Herkese merhaba, ben psikolojik danışman Beyza Dokuyucu. Bugün birlikte çocuklarda duygusal gelişimi konuşacağız. Günlük hayatımızın içinde duyguları deneyimlerken yetişkinler ve çocukları birbirinden ayıran noktalar vardır. Bu noktalar duyguları algılama, değerlendirme ve yönetebilme becerilerindeki farklılıklardır. Bugün birlikte çocuklarda duygusal gelişimi konuşurken biraz da bu farklara aslında dikkat çekmek istiyorum. Duygusal gelişim okul öncesi dönemlerden başlayarak yaşamımızın ileriki dönemlerine kadar devam eden bir süreci kapsar. Duygusal gelişimin ilk süreçlerinde çocuklar mesaj toplar. Sinyal ve mesajlar yoluyla aslında duygulara karşı bir bakış açısı oluştururlar kendilerine. Bu noktada çevreleriyle etkileşim kurdukları bireylerin yüz ifadeleri, sözlü veya sözsüz mesajlarını toplayarak kendilerine duygusal bir bakış açısı oluştururlar. Çocuklar büyüdükçe ve çevreleriyle kurdukları etkileşimler arttıkça duygusal dünyaları biraz karmaşık bir hal alabilir. Bu noktada ebeveynlerin rehberliği oldukça büyük önem taşır. Çocukların duygusal farkındalık oluşturma süreçleri için bir zemin oluşturur. Erken yaşlarda oluşturulan duygusal farkındalık yaşamın ileriki dönemleri için de son derece işlevsel olacaktır. Çocukların duygusal gelişimini desteklemek için bir takım çalışmalar yaparız. Fakat ebeveynlerin de bu noktada destekleyici olması bizim için son derece önemlidir. İlk olarak kullandığımız duygu dilini evde değiştirmekle başlayabiliriz. Duygular arasında iyi kötü, güzel çirkin ayrımı yapılmamalıdır. Örneğin öfke duygusu kötüdür, mutluluk güzel ve iyi bir duygudur gibi duygular arasında yapacağımız bu ayrımlar çocuk o duyguyu deneyimlerken kendini suçlu hissetmesine yol açabilir. Ben şu anda kötü bir duygu deneyimliyorum, öfkelendiğim için kötü biriyim algısı oluşturabilir. Tüm duyguları deneyimlemenin doğal olduğunu, önemli olanın bu duyguları etkili bir şekilde yönetebilmek olduğu mesajı çocuğa verilmelidir. Ebeveynin rol modeli olması. Bir ebeveyn olarak kendi duygularımızla temasımız nasıl? Bunu öğrenmek oldukça kıymetlidir. Baktığınızda benim öfkeyle temasım nasıl bir ebeveyn olarak? Ben öfkelendiğimde bunu nasıl yansıtıyorum? Öfke duygusunu nasıl deneyimliyorum aslında bakarsanız? Bir şeylerimi fırlatıyorum, kapılarımı çarpıyorum, bağırarak mı öfkemi yansıtıyorum? Günün sonunda çocuğunuzun öfke duygusuna karşı vereceği tepki de buna paralel olarak ilerleyecektir. O nedenle ebeveyn olarak çocuklarınızın deneyimleyeceği duygular önünde rol model olmak oldukça önemlidir. Şu anda kendimi öfkeli hissediyorum, biraz sakinleşmeye ihtiyacım var gibi kuracağımız cümleler çocuklar için oldukça yol gösterici olacaktır. Duygular yok sayılmamalı, bastırılmamalı, üzeri örtülmemelidir. Alice Miller'ın çok sevdiğim bir sözü var. Üzerine örttüğümüz her şeyin altında kalırız. Bu noktada yok saydığımız tüm duygular ileride daha büyük patlamalara yol açabilir. Bu nedenle duyguları konuşmaya alan açmak oldukça kıymetlidir. Çocuklarınızla evde duyguları konuşmak için kullanabileceğiniz harika bir kitap önerisiyle geldim bugün. Küçük Duygusal Nokta benim de çok sık kullandığım bir kitap. Tek tek Farklı duyguların yansımalarını, onları nasıl anlayabileceğimizi anlatan güzel bir kitap. Bu kitabı çocuğunuzla birlikte okuyarak duygular üzerine sohbet edebilirsiniz. Burada da çok güzel bir söz var. Bir gökkuşağı gibi içimizde tüm duyguları taşırız. Bu nedenle bütün duyguları yaşamak için ve onları konuşmak için çocuğumuza ve kendimize alan açmak son derece önemlidir. Çocuklarda duygusal gelişim konusunda daha detaylı bilgiye ulaşmak için web sitemizde yer alan blog yazımızı okuyabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.